Merhaba arkadaşlar, ismim Pınar Ekşi. Ben Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde bulunmaktadır. Rektörlük kampüsünde, merkezi kampüste bulunmaktadır fakültemiz. Ee, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü e, iki bin on iki bin on bir e, yılları eğitim öğretim döneminde başlamıştır eğitim faaliyetlerine ve yüz yirmi öğrenciyle bu eğitim faaliyetlerine başlamıştır. Bölümümüz iki profesör, altı yardımcı doçent ve beş tane araştırma görevlisinden oluşmaktadır. E, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi olarak e, dört yıllık bir süreçte genel olarak derslerimiz e, hukuk yönetimleri, yönetim bilimleri, siyaset biliminin alt dalları, kamu yönetiminin alt dalları, genel muhasebe, iktisat derslerinden oluşmaktadır. Bölümümüzde e, laboratuvarlarımız ve atölyelerimiz bulunmamaktadır. Zira bölümümüzün ders içeriği ve altyapısı gereği e, ders içeriği açısından da bakıldığı zaman laboratuvara ihtiyaç duyulmayan bir bölümümüzdür. Zira bölümümüzle ilgili almamız gereken bilgi ve teknoloji ile ilgili eğitimleri okulumuzun merkezi laboratuvarında almış bulunmaktayız.